Üniversiteyi kazanıp İstanbul'a gelen öğrenci ev kiralayamamaktan şikayet ediyor haklı olarak. Spotçularsa öğrenci yokluğundan. Çünkü öğrenciler yüksek kiralar nedeniyle artık yurtları tercih etmek zorunda. Yaz boyu hazırlık yapan spotçular da büyük hüsrana uğramış durumda. İkinci el eşya mağazaları bu nedenle bomboş.
Bu buzdolabı altı bin lira. Şöyle bir çamaşır makinesini beş bin beş yüz liraya alabilirler.
Eşyalar da çok pahalı.
Spotçular öğrenci yolu gözlüyor ama yüksek kiralar nedeniyle öğrenci de ev tutamıyor.
Kira fiyatları çok pahalı.
İçinde yaşanmayacak evlere çok büyük fiyatlar istiyorlar.
İkinci el eşya satan mağazalar deyim yerindeyse sinek avlıyor.
İşler bayağı bir durgun. Çarşı zaten tamamıyla boş.
Öğrenciyi bekledik ama fırsat kalmadı yani bize. Bu sezon hiç yok yani öğrenci. Hiç gelmedi.
Spotçu esnafı bu ay için yaz boyu hazırlık yaptı çünkü öğrenciler gelecek, evlerini kiralayacak ve eşyalarını da buradan alacak diye. Ama beklenenin tam tersi oldu. Bakın burası Yeni Bosna'daki Spotçular Çarşısı. Koridor bomboş. Şu anda burada esnaftan başka kimse yok.
Bu yıl üniversite için İstanbul'a gelen öğrencilerin birçoğu yüksek fiyatlar nedeniyle ev kiralayamadı. Çoğu yurtlara yerleşti.
Öğrenci başına eve çıkmak dünyanın en zor şeyi.
Ben buradaki yurtta kalıyorum zaten.
Ev kiralama imkanı olan öğrencilerin ise ev eşyası için en az otuz bin lira harcaması gerekiyor.
Esnaf hala öğrenci yolu gözlüyor. Buraya gelen öğrenciler de fiyatları pahalı buluyor. İşte ikinci el eşya satanlar bu sorunu da aşmak için fiyatları indirdi. Kampanya dahi yaptı.
Kampanya dahi yaptık.
Ev kiraladınız.
Evet, kiraladım.
Şimdi eşya mı bakıyorsunuz?
Yani evet, ikinci el eşya, birinci el eşya, ikisine de bakıyoruz.
Nasıl fiyatlar?
Oo, çok pahalı.